İrfan abi çek.
Tamam mı?
Mecbur ki lazım oldu bu.
Yok yok yok. Tamam.
Kaldırayım.
Tamam.
Ulan belediye başkanı değil mi? Benim
Yok yok yok. Şey yapma.
Sen araba o da araba nakım. Gözü bitme kalsa araba nakım.
Abi gel yerleştir şu köşeye sana zahmet.
Nereye?
O. Sen uğraş.
İstersen şuraya alalım.
Tamam.
Ömer şu tarafa alayım mı?
Ha.
Makası çıkar, cilası çıkar, kes biç.
Ha.
Hepsinin iki.
Ha, kef benim bu kefim. Yok ben böyle olmuyor, bu kefe de ben.
Aynı anda taşıma kapasitesine sahip. Bir tane de orada başkanım.
Üç tane
Evet, üç tane aynı anda taşıyabilir. Refakatçi sonuçta refakatçisi. Böyle yanında herhangi bir misafir varsa misafiriyle beraber. Alçak tabanlı olduğu için hiçbir sıkıntı yok. Şeyi arka tarafta, rampası. Çok
Arkadaşlar, aynı yerden görüntü alalım şuradan ya.
Buradan mı? Sık sık çarşıya çıkmayın. <laughs> Yoksa yetişmez. Bu sefer bundan dolayı sürekli bir şikayet var. Ya gelmiyor, gitmiyor. Neyse yani inşallah bakalım. Daha da ne yapabiliriz diye bir düşünelim. Para mara almayacaksınız değil mi Metin? He?
Başkanım nasıl isterseniz.
Yok para almayalım. Olur mu?
Para sizde.
Metin.
Buyurun.
Para mara almıyorsunuz değil mi?
Yok başkanım, ücretsiz.
Ha neyse.
Belediyemizin sosyal belediyecilik hizmetinin bir parçası.
İyi tamam. Aracın kliması falan her şey var.
Kliması her şeyi var başkanım.
Kameramız başkanım.
Kameramız, klimamız, her şeyimiz var başkanım.
Freni var değil mi? Allah hayırlı uğurlu etsin inşallah.
Bana.
Evet, hep söylüyoruz. Her insan yaşam boyunca bir engelli olabilir. Bu anlamda onların hayatlarını kolaylaştırmak noktasında biz de yerel yönetim olarak, Adıyaman Belediyesi olarak bu insanlarımızı daha rahat yaşamaları için böyle engelsiz yaşam ulaşım aracını faaliyete geçiriyoruz. Adıyaman'da 8.000'e yakın fiziksel engellimiz var. Bunun 5700 tanesi devletimizden yardım alıyor. Dediğim gibi sosyal devlet olmanın özelliklerinden bir tanesi de özellikle engelli vatandaşlarımızı rahata kavuşturmak için, yaşamlarını kolaylaştırmak için bizler de mümkün mertebe ne gerekiyorsa yapmak zorundayız ve yapacağız. Dediğim gibi gittikçe yaşam süresinin artmış olması, ulaşım araçlarının çok hızlı bir şekilde artması, beraberinde bir takım işte fiziksel sakatlıklar, zihinsel sakatlıklar, bununla birlikte doğal yaşamla birlikte yaşam süresinin artması, bu da beraberinde engelli olma potansiyelini barındırıyor. Özellikle Alzheimer dediğimiz demans hastalıkları gittikçe artıyor. Ve bununla birlikte dediğim gibi yaşam süresinin artmasıyla birlikte hepimizin bir engelli olma riski, potansiyeli taşıdığını belirtmek gerekiyor. Dediğim gibi bu yaşam, engelsiz yaşam aracımızı da, ulaşım aracımızı da özellikle bu fiziksel engelli olan vatandaşlarımızı daha çok hastaneye getirme ve hastaneden tekrar eve götürme noktasında hem aileleri rahatlatmak hem de o engelli vatandaşlarımızı, hemşehrilerimizi yaşamını kolaylaştırmak için böyle bir şeye başvurduk. Ve bu araç ücretsiz olacak. Dolayısıyla hayırlı uğurlu olsun diyorum. İnşallah daha güzel hizmetler noktasında arkadaşlarımız şu an çalışıyorlar. Engelli vatandaşlarımıza yönelik neler yapabiliriz? Daha fazla ne katkıda sunabiliriz? Bunun beyin jimnastiğini yapıyorlar. Sürekli bir çaba içerisindeyiz. Çünkü çok sapa duruyor. Tamam, bir takım hizmetler yapılıyor mu? O biraz
Abi.